Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bu tip içerikler bizim işimiz. Evet dostlar, yakınımızda atış yapan var. Malumunuz ormanlar sadece bizim değil. Dostlar, bugünkü çılgın projemiz, bu arada şarjör dolu, tüfek boş. Ve dostlar, bugünkü çılgın projemiz Alkan Arms 818A1 ile çok manyak bir şey yapacağım. Bunun üzerinden şahsi aracımla geçeceğiz. Evet arkadaşlar, direksiyonda arkadaşım var. Şu an motor sesini duyuyorsunuz. Evet, 818A1'in üzerinden biz arabayla geçeceğiz arkadaşlar. Herhalde burada artık işin son noktası. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Bu arada tüfek hurda diyebilirsiniz. Şöyle bir tane doldurdum. Bakın, hurda falan değil. Tüfek çalışıyor. Şöyle göstereyim. Şarjör dolu. Bu dolu, dolu mermi. Tekrar dolduruyorum. Şarjörü yerine takıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane attım. Evet arkadaşlar, şimdi hiç videoyu kesmeyeceğim. Silahı buraya bırakacağım, şuraya yere. Evet, şöyle bırakıyorum. Masayı kaldırdım. Ve arkadaşlar, Volkan gel abi. 1500 kiloluk bir araçla üzerinden geçeceğiz. Devam et. Sola, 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 sola. Öbür taraftan sağ teker üstünden geçsin. Devam et. Az geri al abi. Evet. Arkadaşlar buyurun. Gel abi, gel abi. Gel abi. Biraz sol. Biraz solla al. Az geri al, az geri al. Çok az geri al. Ya da dur. Dur bekle sen abi. Ben ayarlayayım. Bekle. Direksiyon düz yap. Tamam. Evet kardeşim. Şimdi üzerinden geçebilirsin. Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Diğer lastiği de geçir. Düz abi, devam et. Düz, düz. Bir daha geç. Tamam. Al abi arabanı geriye. Al abi arabanı geriye. Arabanı al, arabanı. Al geri, geri al. Al abi arabanı.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptık. Tüfek çamur içinde. Arkadaşlar yani garanti alayım, ne olur ne olmaz. Vallahi çalışıyor. Ah. Arkadaşlar vallahi tüfek çalışıyor. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Daha bunun üzerine ne konuşulur ne dedilir. Volkan gel abi. Gel abi gel. Gel olaya şahit ol gel. Kardeşim şahitsin değil mi? Nasıl yok lan? Yok işte, nasıl yok? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Sen mi ezdin? Ayıptır ya. İnsan tüfeğe bunu yapar mı ya? Evet dostlar. Gördüğünüz üzere Alkan Arms 818 A1'imiz çok güzel çalışıyor. Tabii garibim birazcık kirlendi falan şöyle. Yok, bakacağız ona sonra inşallah. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi Alkan Arms 818 A1 çok manyak bir testten geçti. Üzerinden arabayla geçtik. Üzerinden gong hedefe 4 atış yaptık. İkisini de vurduk. Daha söyleyecek bir şey var mı birader? Evet dostlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar. 818 A1 otomobil ezme testinden geçmiştir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Yapan ustaların ellerine sağlık.
Aynen, yapan ustaların ellerine sağlık. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.